Kız nettik.
Ne diyeyim Osman'ım, senin için geldim.
Hakikaten mi kız?
Hakikaten vallahi de billahi de.
Yakışıklı erkeğin amma değil mi?
Yakışıklısın, yiğitsin. Şu bıyıklara bak, ok gibi deliyor kalbimi.
Yemin et.
Yemin ederim. Dur Osman'ım bir dakika.
Efe dem bıyıkları.
Nasıl efendi Osman'ım? Yakıyor beni, yakıyor.
Deminden aynaya baktım da bana aynı kolum gibi geldi.
Yok Osman'ım, sana öyle geldi. Şu bıyıkların güzelliğine bak.
Anam, şu dudaklara bak. Paşa dudaklım benim.
Ama Osman'ım senden bir sıkıntım var.
Ne sıkıntın var cariye?
Diğer cariyelerle hep beni aldatıyorsun. Niye böyle yapıyorsun hiç anlamıyorum.
Kız şart olsun aldatmadım, daha yeni geldim saraya.
Vallahi yalan söylüyorsun Osman'ım.
Yalan konuşursam Allah ne olduğum bilinmesin değil mi?
Şahika'ya ne demeli?
Hangi şahikaya?
Sarayda hep konuşuyor. Bak geldi yine. Git yan çomağı hazırla. Ay.
Benim yokluğumu fırsat bildin, arkamdan atıyorsun değil mi?
Ana.
Ne atacağım kız senin arkamdan? Ona bile değmezsin sen.
La Osman ne ettin la sen?
Osman. Osman'ım.
O Kastamonu'da bir tek şey bulamayayken sarayda on tane bulduk o. Bir de arasına düştük. Cariyem,
Osman'ım.
sen dört gönüllü müsün?
Değilim Osman'ım. Ben Mısırlıyım. Niye öğretemedim sana yahu?
Kesin sen dört gönüllüsün.
Değilim Osman'ım. Mısırlıyım diyorum.
Mısırlı mısın?
Mısırlıyım tabii.
E burada bok işin mi var?
Ödeyememişsiniz Osmanlı'ya verginizi. Senin için yolladılar Osman'ım.
Hakikaten mi?
Hakikaten.
La Hamal Osman meşhur olmuşuz, haberimiz yok ya. Kız şayka.
Efendim Osman'ım.
Hop.
Osman'ım deme kız.
Kıskanma kız.
Kıskançlık oldu.
Kıskanıyor baksana.
Tabii hayatım.
Işırat. Şahikam.
Efendim Osman'ım.
Şu güzelliğe bak. Ee, bana biraz güç ver de şu kız kulesini nasıl götüreceğiz Kastamonu'ya?
Niye kafana takıyorsun Osman'ım? Güçlüsün, yiğitsin, kahramansın. Namını nerelerden duyduk biz senin?
Daha çok var ya.
Tam Mısır'dan duymuşsun.
Hı hı.
Bravo be.
Ye iç yat Osman'ım. Nasıl olsa daha çok var. Tamı tamına.
Ne çok? Hakikaten mi?
Evet, üç gün kaldı.
Ana, mıhı yedik.
Üzülme Osman'ım bu kadar ya. Hiç, hiç dert etme.
Kız ben güç, kuvvet toplayacağken gücüm kuvvetim gitti sizin yanınızda be.
Anam.
Ben sana güç verirdim ama şu kadın burada olduğu sürece sana güç veremiyorum Osman'ım.
Anam.
Benimle şu kadın diye konuşma şayet.
Sus terbiye.
Doğru. Kültürsüz karı. Öyle mi konuşulur?
Hep şunun yanında beni eziyorsun.
Şu hanımefendinin yanında biraz daha kibar ol derler be. Şu karı şu karı. Kendin iyi bok musun?
Vallahi dayanamıyorum Osman'ım.
Sus!
Hadi Osman'ım biz odamıza gidelim.
Şuna bak. Yere kıçımın keneri.
Gel Osman.